Tutma kendini Fahrettin Efendi. Akıtma zehrin içine. Kalp hüzünlenir, göz yaşarır. Yiten evladın. Kahretme kendini.
Bağrım yanar Ali Bey. Yüreğim parça parça.
Madem onlar için ölemedik, bu vakitten sonra onların davası için yaşayacağız. Cümle gayretimiz bu uğurda olacak.
Eyvallah Ali Bey. Eyvallah.
Kadı Çelebi.
Tahkikat bitti, hüküm verildi. Kısas kararı alındı. Kan hakkı gereği infazını sen icra edeceksin.
Ne vakit?
Osmanlı mülkünde adalet gecikmez. Tez verilir.
Cenaze töreninden sonra herkes bir tarafa dağıldı efendim. Ancak gözlerinde yaş yerine intikam hırsı vardı efendim.
İyi, iyi. Daha iyi. Hırs insana yanlış yaptırır. Biz de fırsattan istifade Mehmet'in kalbine gireceğiz.
Peki bu nasıl olacak efendim?
Onu bana bırak. Şu kadı Hızır, ondan bir haber var mı?
Cenazeden sonra akıncıların başıyla gittiler efendim.
Gitsin. Gitsin bakalım. Onların bu bozuk adaleti de, Hızır'ın terazisi de yakında devrilecek.
Ey ahali! Sultanımız Fatih Mehmet Han herkesin işini gücünü bırakıp meydana gelmesini emreder. Duyduk duymadık demeyin.
Hadi bakalım Dimitri. Dostumuz son nefesini verirken yanında olalım.
Ey Konstantiniye ahalisi! Dinleyin! Bugün burada yalnızca bir adamın değil, bir ihanetin hükmü verilecek. O Adem ki yalnızca kendini değil, adına gizlenen nice fitneyi, karanlığı, küfrü ve nifakı da beraberinde taşımıştır. Hem sultanımıza hem de sizlere ihanet etmiştir. Tek başına olduğunu, bunca kötülüğü tek yaptığını söyledi. Ama biliniz ki hain yalnız olmaz. Hain korkaklar ordusunun öncüsüdür. Korkaklar indi susar. Ama o karanlığı bozmaya, onca haini ortaya çıkarmaya Sultanımız Fatih Mehmet Han'ın kudreti yeter. Ey Plethon! Senin sonun ahalinin hafızasında ibret olacaktır.